Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir tane takipçim var. Kolay Dip diye bir takipçim var. O kendisi beni abone olmuş, takip etmiş. Ben de onun arkadaşlığımı aldım. Bugün arkadaşlar takipçimin sesi gelmiyor ama takipçimle beraber ne yapacağız biliyor musunuz? YouTube Simulator Life oynayacağız arkadaşlar. Life hayat demek. YouTuber olduk arkadaşlar. Burada abonemiz yazıyor. Benim çok kastım. 108.1 milyonumuz var. Takipçimle birlikte kasmaya çalışacağız. Şu an onun sesi gelmiyor. Ona görüşmede değiliz ama yine de onun yanımızda olması yeter. Yani siz de isterseniz bana arkadaşlık atın. Bir videoda olabilirsiniz yani. Belki abone olun. Onu da söyleyeyim. Abone olup bir de isminizi yazarsınız. Bakın videoda mısın diyor. Evet, videodayım. Yalnız söylemiyorum arkadaşlar. Ben çünkü şey kullanmıyorum çok. Böyle kasacağız bugün. Böyle bu arkadaşlar, bu arada ben oyunu tanıtayım. Bu oyun şöyle bakın. Bu telefonlar 50 kaldığında ilk Nokia. Nokia 675. Nokia'nın 1 lirası neydi adı? Tam hatırlamıyorum ama neyse. Sonra bir en son ben şu an iPhone 6'dayım. iPhone 6'da bu arada arkadaşlar burada vlog çekiyorsunuz arkadaşlar, bakın. Bunu yapınca mesela bilgisayarlara T'ye basınca oluyor. O ne? iPhone 5. iPhone 5 galiba 6. Ama benimki iPhone 7, onu biliyorum. Apartmanlar alıyorsunuz şurada evlerden. Ben 5 milyona bu evi aldım. Bakın. Evim bayağı güzel. Biraz dolu. <laughs> Pardon da biraz dolu. Plaketlerim falan var. Bir dakika, plaket de vardı. Ödüller. Play buttons. Bakın. Plaket. Bunu da buraya koyayım. Bunu ben döndürebiliyor muyum? Bir dakika. Gönder. Bir dakika, ne oluyor? Döndür şöyle. Yine öyle oldu. Neyse. Buradan arkadaşlar orada geliştirmeler bölümünde alabiliyorsunuz. Buradan da video çekiyorsunuz. L A K S H G F D L S A S E E Epic. Tamam. Burada kes var. Şu noktaya getirmeniz gerekiyor. Hop. Getirdim. 94.5. 99.9. Aa, 58.8. Neyse. Güzel, yükle. Şimdi hemen takipçimin yanına gideyim.
Oyunda mı o? Tamam oyunda. Aa bak şurada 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 şurada. Aha. Ne yaptı? Oo! Jukebox, bir dakika bakın. Şunu çıkardı. Oo! Vallahi buradan çok güzel diyorum. Duyuyorsa beni. <laughs> Duymuyor. Bu ne? En yüksek günlük en yüksek para kazanıyorum. Ben de para kazanıyorum. 2B para kazanıyorum ben. Benim de hakkım var. Aa yenileniyormuş. Tamam güzel. Bakın yazıyor bir şeyler ama nerede bilmiyorum. Evine gidiyor. Onun evi de mi orası? Aynı apartmanda oturuyoruz ama o benim bir kat aşağımda galiba. Arkadaşlar eğer bir videonun altında trend olursa ne olursa olsun en yüksek o olmasa da olur. Hemen çekin. Çünkü trend videolar bayağı abone ve izlenme kazandırıyor size. Onu söyleyeyim. Ya 59 yaptım. 92. Bir süreden sonra hızlanmaya başlıyor. Tamam. Eğlence için bunu oynayayım. Yemek yemem gerekiyor. Arkadaşlar burada yemek bedava değil, parayla alıyorsun. En yüksek yemekten. Alan zengin ben. <laughs> Bir dakika bakın. 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon, 6 milyon, 7 milyon, 7.1 milyon. 44 milyon izleme bakın. Hayır çık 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 çık. Abi bekleyeyim. Boss başladı, boss. Arkadaşlar boss'u öldürürseniz çok güzel şeyler geliyor. Çabuk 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 çabuk. Hemen gireyim arkadaşlar. Takipçim de girmiş, kolay değil. 3 saniye. Bu robotu öldürme 420 canlı. Saldırın abicim. Arkadaşlar basılı da tutabilirsiniz oraya. Bu ateş ediyor. Ölmemeye çalışacaksınız. Biraz basit gibi görünse de bayağı bir zor. Çünkü onun atış... Hayır! Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Kaçtım, kaçtım. Kaç, kaç. Zıplayan mı? Aa, zıplayınca böyle bir şey oluyor. Çok güzel.
<laughs> Kolaydı bu bak. <laughs> Takipçime bak ya. Orada kalmış vuruyor. Ha bak geldi ona. Öldü mü? Öldü. Gitti. Yazık. Sadece 4 ya da 3 kişi. Yani 2 kişi. <laughs> Ben de öldüm. Evet. <laughs> Burada da bir tane var. Çok güzel ya. Popüler ben değil miyim? Bir dakika. Dördüncü sıradayım. Bakalım. Telefonlar. Arkadaşlar bakın daha yeni şeyler gelecek. Bakın 1B'lik iPhone 12 Pro Max. Bakın ben 50 milyondayım şu. Bu iPhone 6, bu iPhone 8s ya da iPhone 8 galiba, aynen. Hemen video çekeceğim. Buradan da kötü yorumları siliyorsunuz. Bazen karşınıza çıkıyor. Ben de şöyle yapayım. C, K, F, G, H, A, S, H, F, K, L, L, H. Güzel iş. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Geldim. 52 93. Arkadaşlar ballı olsun daha güzel gelsin diye su içerek yapıyorum. Şimdi ben su içeceğim. 80, 90. Wi-Fi router'lar var. Wi-Fi router'lar arkadaşlar sizin videonuz daha hızlı yüklemek için var. Trend oyun yok ya. Trend oyun olsa daha iyi olurdu arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Bakalım boş zamanı ne kadar kalmış. Burada da geliştirmeler var. Buradan şeyler alabiliyorsunuz. Bakın böyle şeyler alabiliyorsunuz. Ben şu monitör diyeyim. Bu monitör 14 milyon. Biz daha bunları geçmemize çok var. Çok var. Çok Ok var. İlk önce biz bir bilgisayarımızı ya da monitörümüzü. Monitör önemli arkadaşlar. Monitörü yapalım. 11 milyonmuş. Alırız kamera onu da aldık. Gidelim. Neyse arkadaşlar, diğer videoda görüşmek üzere. Bu arada unutmayın, eğer abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar isteyenler varsa takipçim Kolay Dip gibi kişilerle aynı isimleri söyleyeyim. Ben size arkadaşlık isteği gönderin bana. Adım Knight Ozan. Oradan bana arkadaşlık isteği gönderip ben kabul edeceğim. Sonra siz adını söyleyin ki yorumlara ben anlayayım kimin, yabancı değilsiniz diye anlayayım. Ama siz bir isminizi yazın. Belki sizinle aynı oyunda video çekebiliriz. Hadi bay bay. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.